Evet, duygularınla oynandı, kalbin kırıldı, canın yandı. Gerçek olduğuna inandı, üstelik bir ilk kez bir ilişki yaşadı. Bu da daha da ağır yani. Ben senin ortada kalıp şurada bir sağa bakıp bir sola baktığına... Neye gülüyorsun Rümeysa? Neye gülüyorsun?
İlk kez ilişki yaşamış diyorsunuz ya, ona güldüm.
Neyine gülüyorsun?
Çünkü değil Öykü Hanım.
Nasıl değil Rümeysa?
Haberleri var yani, Burak diye biriyle falan sevgilisi olmuş daha önce.
Kimin haberi var?
Daha önce ilişkileri olmuş, burada böyle yansıttığını biliyorum da o yüzden güldüm.
Ya bu gerek var mı? Bir kadın olarak bunu şimdi söylemene gerek var mı?
Bak
Yine
O bir kadın
işte
aynı şekilde
olarak bana neler
sebebiyet veriyorsun.
seninki
Şimdi o da
söyledi.
de çok sevimsiz şu anda.
senin için girecek.
Evet, sonra niye benim hakkımda laf ediliyor?
Bize burada söylediği bu duygusal olarak yaşa flört ediyor. Bu bitiyor, hiç ilişkiye evrilemedi dedi. Yani bunu mu açıklayalım şimdi? Bunu mu konuşalım?
Haklısın.
Oğuzhan'la konuşuyorsun, dönüyorsun diyorsun ki işte sen ayrılıyorsun, o senin peşinden geliyor. Niye böyle bir şey söyleme ihtiyacı hissediyorsun?
Onun benim için neler söylediklerini duydunuz mu? Bunlar çok hafif kalıyor.
Burada konuşmadık ama biz.
Ama bunlar çok hafif kalıyor.
Tamam işte söylüyoruz yayınla ilgili. Yayının ben nasıl müdahale edeyim Rümeysa? Özel hayatı. Berke. Damla ile bir